Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hapishaneye düştük. Düştük hapishanelere.
Evet ve şurada bir adam var, o bizi dövmeye çalışıyor. Şu adam. Ama biz hapishaneye düştüğümüz için şu an bir şey yapamıyor.
Evet ama Ömer beni kontrol ediyor arkadaşım.
Evet.
Ömer'le biz daha önce video çekmiş miydik?
Yok, bizden de daha önce video çekmedik. Hadi çık oradan.
Alperen de bir sürü çektik ama atamadım. <laughs> Ama o beni kontrol ediyor arkadaşlar, kameramı.
Kameramanı kontrol ediyorum arkadaşlar.
Tıkla oraya, tıkla oraya. Bir Easy modda oynuyoruz. Ömer şey dedi, ben noob olduğumdan yapamam dedi.
Ya he, sen dedin onu.
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Sen easy modda oynayalım dedin çünkü ben noob'um.
Easy modda oynayalım dedim çünkü bunun hard'ı da gelecek.
Ha, mantık. Mantık.
Bunun hem easy'sini hem hard'ını çekeceğiz.
Ya!
Böyle bir geçemedin.
Hayır, sen geçemiyorsun.
<laughs> Ya ben kontrol etmiyorum ki.
Sen kontrol ediyorsun.
Ekranı ben kontrol ediyorum. Zıplamayı sen yapıyorsun.
Videonun adı normal Roblox ama arkadaşım beni kontrol ediyor.
Ha. <laughs> Dikene düştüğün için hiçbir şey olmadı bu arada.
<laughs>
Koş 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 koş.
Şu yakın.
Oh.
Çünkü ben acayip proyum, o yüzden yapabildim.
Aynen. <laughs> Acayip prosun.
Bu ben 5 yıl boyunca buradan geçememiştim.
<laughs> Aa, hapishaneden kaçtık arkadaşlar.
Şu düğmeye tıklayacağım. Adam daha yeni fark ediyor adam. Göbeğini kapa göbeğ.
<laughs> Harbiden. Ya oğlum.
Çok tipli ya. <laughs>
Mükemmel tipi bu arada.
Arkamda çanta var.
Ne taşıyorsun? Okula mı gidiyorsun orada?
Kanka tıkla tıkla tıkla.
Ha. Kaç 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 kaç. <coughs> Uçun arkadaşlar.
Koş. Sağa bak.
Allah Allah.
Hayır.
<laughs> Öldün.
Adam aşağı atlıyor.
Adam
Adam aşağı atladı. <laughs>
aşağı atladı. Yiyecek bize. Yemeğe geliyor.
Adam aşağı atladı.
Çok acıkmış.
Buradan. Adam ışınlanıyor.
Adam çok acıkmış hocam.
<laughs> Adam şişko.
Aa, oradan gelmeyi nasıl başarıyorsun?
Adam Spiderman.
Adam Spiderman olmuş. Spiderman.
Tamam kanka, zaten şeyi açtık. Böyle daha iyi.
Aynen.
Ama oyunu böyle de oynayabiliyoruz. <laughs> Kanka şu zıplama yeri acayip zor.
Oğlum. Ha, zıpladın işte. Ama kenardan düşmüyor.
Hayır. Aa, ne yapıyorsun salak? <laughs> Ne yapıyorsun? Sen beni yürüme yerimi de kontrol ediyorsun.
Bence videonun başlığı Roblox ama arkadaşım benim ekranını kontrol ederek beni trollüyor.
Gerçekten trollüyor musun?
<laughs> Kaç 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 kaç.
Ya yapma.
<laughs>
Engelleyemiyorum çünkü. Burayı ezberledim orta. Şura.
Bu mu?
Ama öbürlerine de gireceğiz.
Bu.
Tamam.
Bunu da açacağım. Bunu da açacağım.
Ha, ben arkadaşlar ben buna yaptım. Öbür videodaki arkadaşım beni kontrol ediyor ki Deniz yaptı. Bunu da Ömer yaptı. Bu nasıl yani Volkan'a yapmışlar hapishaneyi.
Harbiden volkanın üstüne.
Hapishaneyi volkanın üstüne yapmışlar.
<laughs> Aynen. Neden volkana geliyoruz? Lavlar da zaten hareket ediyor. Portakal suları. Bunlar kesinlikle portakal suyu.
Of, öf.
Çok iyi geçiyorsun kanka ya.
Oy ne kadar şey. <laughs> Çok soğukkanlısın kanka ya.
<laughs>
Tam <laughs> arkadaşlar onu Ömer yapıyor. Şey kameramı falan hareket edeceğim yeri. Hop, hop, hop. Sen daha kamera. <laughs>
Tamam tamam, bu sefer gerçekten yapmayacağım.
Pro gamer. Pro gamer.
Ha!
Aa, ateş. Alev topu.
Alev topu adam.
Şuraya git.
<laughs> Bence oradan çıkmayacağım. Hua! Ateş topunu atlaman yok mu öyle?
<laughs>
Yanlış yere gidiyorsun.
Ne yapma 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 çocuğum yapma.
Ya!
<laughs> Roblox.
Hepsi benim sayemde.
Sen denizden daha farklısın. Ne olacak?
Ha!
<laughs>
Uçuyorsun. Oraya saklanmak. Hadi saklambaç oynuyoruz ve alev topundan saklanıyoruz ama alev topu yanımızdan geçince bizi görmüyor.
Ben bunu yaşadım ama alev topuyla yaşadım aslında.
Çünkü biz Kakashi Hatake'yiz. Hatake Kakashi.
Çünkü kakamız geldi.
<laughs> Aynen. Koş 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 koş. Ha! Yapmam yok mu dedi be.
<laughs> Bir de video bitene kadar bunu yapman yok mu?
Aynen.
<laughs> Aha, adam var.
Ha! Aa, şövalye şeyi.
Yakışıklığa bak.
Şövalye polis.
Kanka şunu 3 kere çevireceğiz. Ha bir kereymiş. Hard'daydı değil mi 3 kere? Evet, zıpla zıpla hop yavrum. Kanka oraya bir kere çevirmemiz lazım o yeri.
Ha doğru, sen ben tıklıyordum değil mi onu?
I am the Superman. I am the Superman. Sen dünyanın en iyi kontrol edicisin.
Artık kovalayamazsın değil mi bu arada?
Ya yapmasana. I am the Superman. Ne yap?
Ve her şeyi şimdi tekrardan yapmamız gerekiyor.
Bir de alev topunu oradan başlamış.
Kaç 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 kaç. Adam elinde meşaleyle kaçıyor ya.
Arkadaşlar elinizde yakıcı bir şey varken koşmayın.
Tamam gelmiyor, geliyor.
Yoksa bunun gibi şişko olursunuz.
<laughs> Geliyor mu gelmiyor mu ona baktım.
Alev topu düşmüyor muydu burada? Yok, o hattaydı.
Treat.
Among Us Superman.
Amogus. Adam ünlü oldum adam. Adam. Adıma sen be adımızsın.
Hadi bunu çevirmem lazım.
Hayır istemiyorum.
Deniz.
Harbiden orada Deniz yazıyordu.
<laughs>
Deniz'e sponsor.
Denizi bilen bilir. Bilmeyen bilmez.
Evet.
Bilmemek çok da büyük bir şey değil ya yani. O en sevdiğim yer şurada.
Ve benim 2 saat geçemediğim şey.
Of, ben geçerim bak. Burada asla trollememem lazım çünkü buraya tekte geçersem hocam.
<laughs> Ben bir şey yapmadım.
Tamam. Arkadaşlar oraya keseriz. Ama ben kesmeyi bilmiyorum. Arkadaşlar az önceki şey olmadı. Biliyorsunuz.
Evet anladım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. <laughs>
Kaşım kaşınıyor.
Nasıl kaşıma elin kaşınıyor.
Hayır, kaşım kaşınıyor. <laughs>
Oy nasıl geçtin o? Ben buraya 2 saat uğraşıp bilmiyorum geçmeye.
Ben acayip kolay geçiyorum burayı. Bak. Bak.
Kesin hocam bu arada.
Hayır, çok iyiyim. Hop, bura. Bura.
<laughs> Dedim ben. Dedim ben.
<laughs> Hayır bak. Kanka görüntü. Kanka sence görüntü mü daha kolay yoksa oynamak mı?
Oynamak daha eğlenceli ama görüntü daha kolay. Trolleyeyim mi?
Hayır. <laughs> Trolledi arkadaşlar. Yok.
Trollemedim. Kendi kendine düştü.
Hayır. Çift açtım ya. <laughs> Bir şey olmaz.
Yeriz ya.
Doktora gireriz. Aynı şey sonuç.
Aynen. <laughs> Şıplığı açarsak dünya patlar.
Zaten <laughs>
<laughs> Bu arada nasıl düşmeyi başardın?
bu ben de senin gibi bir saat uğraşıyormuşum. I am good Superman. I am good Superman.
Oğlum 2 dakikadır buraya geçmeye uğraşıyorum.
Of, 2 dakika ya. Ne kadar kısa bir süre. Sen <laughs> satın al Deniz.
<laughs> Denize.
Ha, Deniz'e yine sponsor oluyor bu.
Koş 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 koş.
Hatta arkadaşlar ben az önce gözüm kapalı yapmaya çalıştığımdan olmadı. Hala gözüm kapalı yapmaya çalıştım.
He kesin kesin kesin.
Ya yine mi Deniz'e ya?
Lan neden deniz?
Hayır, bana sponsor yapın. Hareket edemiyorum.
<laughs>
Ay Deniz. <laughs> Deniz oyunu ekledi artık.
Deniz. <laughs> Oğlum deniz oyun ekledi.
Ölüyor. Sen mi yapıyorsun?
Hayır ben nasıl yapayım oğlum ya yine de.
Ya Deniz.
<laughs> Lan neden hareket edilmiyor?
<laughs> Ne oldu ya?
Hocam kolumuz duvara sıkıştı sanırım. Reset çekelim hadi. Kafamız havada uçarken ben.
Oyun <laughs>
Koş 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 koş. Ben kontrol ediyorum. Bana ne? Sen mouse kontrol et.
Hayır. Hayır, ben videonun sahibiyim.
Hayır videonun sahibi diye bir şey yok. Kanalın sahibisin sen.
Sen sadece ya hareket ettirsen. Sen beni trollüyor musun bilerek?
Hayır. Öksürdüm o yüzden trollemiyorum.
Ya da dünyanın en noob kişisisin.
Aşağı düşüyorsun. Sen yapamıyorsun oğlum, ben ne yapayım?
Öf, ben acayip proyum normalde. Ben buraya şekli geçiyorum gerçekten.
Ver bak da değişelim. Rolleri değişelim.
<laughs> Roller değişelim.
Kanka. Ya!
Trolle.
Bence yerde değişelim.
<laughs> Ne yapıyor? Arkadaşlar ben şimdi tek oynayacağım. Ben tek oynayacağım.
Hayır.
Senin gibi biriyle oynayamam.
Ama o zaman videonun başlığı yanlış olur. Ver bana.
Hayır. Hayır. Milyonun başlığı umurumda bile değil.
Ne yapayım? Hadi koş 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 koş. Yine trollüm ya.
Hayır yapma kanka. Sen de buraya geçemiyorsun. Ben geçebiliyorum.
<laughs> Hayır geçemiyorsun.
Ben de geçemiyorum demeyeceğim. Çünkü geçebiliyorum.
Ama geçemiyorsun. 2 saattir neden geçemiyorsun o zaman?
4 dakikadır uğraşıyorum ben.
Harbiden he.
5 dakika uğraşmayacağız ama.
<laughs> Uğraştık. Ver ver bak. Orası öyle oynanmaz. Şu an ben oynuyorum.
Tek oynuyor. Ama bak bu videonun başlığı o zaman değiş.
<laughs> Ama arkadaşım tamamen beni kontrol ediyor o zaman. Ya Deniz yeter.
<laughs>
Deniz ekleme oyunu artık. <laughs>
Aa ne oluyor ama?
Deniz.
Ne oluyor Fırat abi?
Hayır. Ya.
Aa Deniz! Her öldüğümüzde Deniz gelmek zorunda mı?
Harbiden.
Hareket edemiyor Fırat abi.
Ya oğlum <laughs> Deniz oyun ekliyor hocam.
Hocam Deniz oyunu ekledi.
Öğretmenim Deniz oyunu hackliyor.
Ama ben oynayacağım.
Dur.
Hayır tamamen sen oynayamazsın.
Tamam ben oynamayacağım. Buraya geçip bırakacağım. Şu an bizi görmesi lazım.
Kavga etmiyoruz biz en iyi arkadaşız.
Aynen. Aynen aynen. <laughs>
O okuldan sonra bize geldi. Sonra ben 5 yıl bizde durdu. Sonra ben onlara gittim. Sonra yine bize geldi beni götürüyorken.
Aynen.
Acayip mantıklı.
Aynen.
<laughs> Ve şu an bu videoyu çekiyoruz ama videodan sonra gidecek. Çok da umurumdaydı.
Aynen. Ne yap? Aa koş koş koş.
Ama bir şey varsa ama ben trollüm, ama ben trollüm.
Hayır. Hayır. <laughs> Oğlum geçiyordum ya.
Elime Superman, elime Superman.
Al hadi hadi normal oynayalım.
Ha, tamam. Normal oynayış bu değil.
<laughs>
Arkadaşlar kesin bu turu kazanmadan videoyu bitirmiyoruz ya diye biz. Videoyu bitirmiyoruz.
Son bir kere daha deneyip videoyu bitireceğim.
Oğlum acayip kuruyoruz ya.
Ya. Yani kesin geçemeyecek bu arada.
Dedim ben. Dedim. Son bir kere deniyorum.
Hayır hayır, sen denemeyeceksin. Ben deneyeceğim.
<laughs> Neyse neyse.
<laughs> Hayır, bu sayılmaz. Bu sayılmaz.
Hadi hadi.
Bu sayılmaz. Dur, ben bir tek oynayabilir miyim?
Kesin geçemeyecek yine.
Akan değme. Ve ayakta oynuyorum şu an.
<laughs> Dedim.
Değme, değme.
Dedim.
Değme. Of.
Daha demin ama çok iyi ölmedim mi?
<laughs> En yakın Superman. Sana şaka yaptığım yerde. Elim terledi.
Ha! Geçti! Wow wow wow! Neyse.
Evet arkadaşlar, bunu biz ikimiz yaptık. Çok uygun arkadaşlarız. Ayağımı kokla.
Ay. <laughs> Neyse. Burada bitirelim bence.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bitiriş.
Ama dur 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 dur. Dans ederek bitireceğim. Hatta dur. Ya Deniz!
Deniz! <laughs>
Ben Deniz. Deniz hocam oyunu ekliyor. Dur, bu nasıl yazılıyordu unuttum.
Deniz!
Ya! <laughs> Ya Deniz oyunu ekleme Deniz. Oyunu böyle bitirelim. Ama bitirmiyor.
Ha tamam, öbür dansı yap.
Başka adam. Hadi selam.
Hayır, selam yapmayalım. Şey yapalım. Birincisini yapalım. Ya Deniz!
<laughs> Yeter, ben seni Deniz... Dane yazmışım yanlış.
<laughs> Dene.
Olmuyor. <laughs>
Tamam kanka, o zaman şey birincisini yap. <coughs> Alkışlayalım. Bir. Arkadaşlar sizi alkışlıyorum bu videoyu izlediğiniz için ama havada alkışlıyorum çünkü hiç önemli değil bu videoyu izlemek.
Videoyu arkadaşım. Aynen.
Ama abone olanları tam alkışlayacağız öbürkü videoda abone olursanız.
<laughs> Ve like atarsınız.
Evet arkadaşlar, öbürkü videoya 4 like, hayır öbürkü videoya 15 like gelirse tam alkış yapacağız. Çünkü ben tam alkış yapmayı bilmiyorum. Bay bay işte, öbürkü videoda görüşürüz ya da görüşmeyiz bilmiyorum. Bay bay.